Otosabır Fiyat'tan hepinize merhaba. Ben satış danışmanınız Gözde. Bugün yanımda Scudo Kombi Mix var. iki bin yirmi üç yılından itibaren ikinci nesille satışa sunulan Scudo Kombi iki artı bir seçeneğiyle satıştaydı. Şu an beş artı bir ve Scudo Kombi Mix olarak iki bin yirmi beşin ikinci yarısından beri bizlerle. Bugün bize konuk olan araç Scudo Kombi Mix iki bin Multijet motor, yüz kırk beş beygir, altı ileri manuel. Aynı araçların aynı boyutlarda Scudo kombilerimiz var. Önümüzdeki ay bu araçlardan bahsedeceğiz. Onlarda otomatik seçeneğimiz de var. Bu araç hakkında benim kişisel yorumumu soracak olursanız premium hissiyatlı bir ticari araç. Çünkü onun içlik tablet ekranı, hayalet göstergesi, anahtarların ikisi de kumandalı. Yani hem, e, işiniz için hem de aileniz için şahane bir araç. Arka bölümde üç kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alanımız var. Aynı zamanda iş için kullanacaksak çok kolay bir şekilde kafalıklar da kendinden kapanıyor. Kendimize yeni bir alan açabiliyoruz. Aynı zamanda çift sürgülü kapılarımız Scudo Kombi Mix'e standart. Koltuklar açık ve oturur vaziyetteyken dört nokta yedi metreküp olan aracımız koltuklar öne doğru kaydığında beş nokta beş metreküpe kadar büyüyor. Aracımızın ölçülerinden de bahsedelim size. beş bin üç yüz otuz üç milimetre aracımızın uzunluğu, aracımızın genişliği iki bin iki yüz dört milimetre, yükseklik ise bin dokuz yüz kırk milimetre. Yükleme bölümü boyutlarından bahsedersek maksimum genişlik bin altı yüz yirmi sekiz milimetre, tekerlek davlumbazları arası genişlik bin iki yüz elli sekiz milimetre, yükseklik bin üç yüz otuz dokuz milimetre. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Scudo Kombi Mix Ağustos ayına özel beş yüz bin on iki ay sıfır faiz ve vergi levhası, Ç K S belgesi olan müşterilerimize özel indirimleriyle sizleri bekliyor. Videomuzu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.